Şafak bizlerle beraber Bana Bana Hep Bana isimli bir kitabını çıkardı. İkinci kitap galiba.
İlk. Yani iki, ilki finansal okuryazarlıkta ama bu ilk.
Ee,
İlk yani ilk.
finans böyle ama sıkıcı şeyler. Değerli dostlarımız, Bloomberg T V'yi bilirsiniz. Yani beni izleyen kitle genelde A, B plus vesaire. Onlar <laughs> gayet iyi bilirler. Kendisi aynı zamanda orada yorumcu. Elbette ki haberde, haber değil ama yani kendinize özgü bir, ben yakaladığım zaman mutlaka izliyorum.
Bir programım var, programım var. Aa, çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Çok da güzel gidiyor. Gazeteci, yazar, Bana Bana Hep Bana isimli bir kitap çıkardınız. E, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler. Öyle olur inşallah.
Geldin, teşekkür ediyoruz. Evet, bu kadardı diyeyim, değil mi?
<laughs> Oldu, gittim ben.
Nihayetlendirsek ya. E, ne anlattınız bu kitabınızda? Sen diye konuşsak herhalde bir sıkıntı olmaz.
Ne demek?
Evet.
Ee, memleket insanının rantçı ve faydacı tarafını anlattık.
Var mı öyle bir taraf?
Var. Biz ne yazık ki böyleyiz. Yani her her yer, her yerde yıllardır var, somut belgelerim var.
Neresin? Bunu nasıl bir gözlemledim? Yani öz, somut belgelerin var mı? Hı hı.
Ee, okuduğunda göreceksin, umarım okursun. Şöyle bir şey, e, biz hep hani siyasetçiye kızıyoruz. Başbakan olduğunda kızıyoruz, e, iş adamına kızıyoruz ya. Aslında ne farkımız var, aynı insanlarız. Ben sade vatandaş Aslı olarak e, kırmızı ışıkta geçtiğimi iki dakika rantı sayıyorsam beni al, siyasetçi yap, milyonlara konuyorum.
Alalım Savaşçım.
Yani ne farkı var?
Hı hı.
Sadece rantım benim bulunduğum yerle doğru orantılı.
Ha, e, rantı bu şekilde görebiliriz.
E, rantı bu şekilde diyorum.
Evet.
Ekonomik rantlar var ama duygusal rantlar da var bu memlekette.
Nedir o?
E, her şey, yani bir cenazeye gidiyorsun, işte ölümler, canlı bombalar, e, ölüler ya da bir yakının ölüyor, senden daha çok sahiplenmiyorlar mı gelenler, daha çok dövünmüyorlar mı? Sen ağlamaya utanırken bunlar da var.
Hı hı.
Kim daha çok seviyor yarışı var. Çocuğunu büyütürken var. Ona küçükken ne olacaksın dediğinde tır şoförü olacağım diyorsun babana. Büyüdüğün zaman hadi tır şoförü olacağım diyor. Çok değil, on yıl sonra.
Hı hı.
Kim olduğun değil, ne olduğun önemli. Bunun ailedeki rantı var. Yani pek çok aslında e, evet ya ellilerdeki arsa ve e, konut rantından biraz daha çıkarak günümüzde artık faydacının başka türlü bir rant tanımı var.
Doğru, bunları da rant olarak görebiliriz, haklısın. Hı hı. Peki bu yani bizim memlekette biraz daha fazla farklı işliyor. Yani dünyayla da içli dışlısın.
E var, işini bilen sonuçta bu memlekette. İşini bilen var oluyor gibi bir algı var arkada. Yani aslında öyle değil. Şimdi birine hesap sormamız gerektiği zaman benim vergi kaçırmıyor olmam gerekiyor kaçıranlara sormak için.
Nasıl vergi kaçıran çok var mı memlekette?
Ben de kaçırıyorum. Sen, hepimiz kaçırıyoruz.
Hı.
Yani ben köşedeki butikten niye nakde yüz liralık şey seksen liraya almıyor muyum, fişe almayayım diye.
Hı.
Yapmıyor muyuz bunu?
Yapıyoruz.
Bu vergi kaçırıyoruz. Başkalarının vergi kaçırmasına yardım ediyoruz. sekiz yüz bin liralık evi üç yüz bin liraya tapuya kaydettiriyoruz. Hepimiz vergi kaçırıyoruz. Sadece o hani aman canım bana ne öbüründe Cayman Adaları'ndaymış hesabı derken o sadece bizden daha fazla parayla bunu yapıyor.
Ha, evet. Belki o para sende olsa, yani o söyleyen arkadaş da olsa kim bilir neler yapacak.
Yani bu komik bir kitap ama yani mizahi bir kitap. Onu söyleyeyim başta.
Hı hı.
Hani öyle dıt dıt dikte eden bir şey değil. Mizahi.
Zaten senin tavrını, tarzını da gayet iyi biliyoruz. Yani bu programı da gayet hoş <laughs> cuk oturdun. Peki e, yani nereden aklına geldi böyle bir şey yazmak?
Ben yirmi yıldır buna kafa yoruyordum.
Hı hı.
Yani bu korelasyona kafa yordum. Rantın büyüklüğüne. Ee, bir yayın evi gelince bana hadi yaz diye. Ben de oldu dedim. Hadi bu bir işaret, yazayım dedim. Ee, sonuçta bu çıktı. Hani çok da hakikaten e, böyle eğlenceli bir şey. Kendi kitabını övüyor gibi olmasın. Dışarıdakilerin tepkilerini söylüyorum ama Ee, bu bir üçleme olacak, onu söyleyeyim.
Ne olacak bundan sonrası?
Rant üçlemesi olacak bu. Bundan sonrası o sadaka dediğimiz sadaka, yardım, fitre, zekat, çok uluslu şirketlerin sosyal sorumluluk projeleri adındaki yardımlar var ya, onların rantı olacak.
Himmet belki. Hı hı.
Sonuncusu da tüketim, dedikodu üstünden ve yargılama üstünden tüketimin rantı. Yani bu bir rant üçlemesi yapmayı planlıyorum.
Hı hı. Şimdi ha devam.
Yani şey sonuç itibariyle ama buradan bir kendimize bir bakalım değil mi bir aynaya?
Çok bakmıyoruz ama biz gayet iyiyiz hani bir çevremizdeki kim?
Bakalım. Ya bir de ben çok seni bilmiyorum, sende de vardır aynı şey ama ben öyleydim. Yani ne, neye para yatıralım? Bir şey diyemeyiz biliyorsun, sorumlu yayıncılık anlayışı. Dolara git para yatır, git Türk lirasına yatır diyemezsin.
Tabii.
Ee, ama diyor kötü olursa benden biliyor, iyi olursa kendinden ya da Allah'tan biliyor. <laughs> Hani bu da olmaz ya. Buna da bir isyanım var. Onun üzerine de çıkmış bir şey bu.
Evet evet. Peki üçlemenin üçüncü ayağı ne olacak?
Tüketim. O da dedikodu üstünden ve yargılama üstünden.
Tüketim.
Kimse kimseye dayanamaz. Sana geliyordur eminim. Sarı pantolon ne, kırmızı kayışlı şey, niye herkes gibi giyinmiyorsun?
Tabii.
O çoraplar ne?
Evet. Ha güzel evet tabii.
İşte o.
Ha, bu, bu mu?
<laughs> Bu.
Bu hadise.
Yani.
Peki ama ağırlıklı olarak bunda şey var.
Bunda işte e, vergiler var, işte e, okul mesela çocuklar, e, iş adamı kendini asgari ücretli gösteriyor. Fakir çocuğa devlet burs veriyor özel okulda okuması için aslında. Ama iş adamının çocuğu bundan yararlandığı için fakir çocuk yararlanamıyor. O var.
Şöyle bir gösterelim bir taraftan da.
Sigortalardan tut da işte e, cenazelere kadar, çöp poşetlerine kadar, yere tükürmeye kadar, kaldırımdaki arabalara kadar aslında günlük hayattaki her şey var.
Hı hı. Hı hı. Peki ee, seni anladığım kadarıyla çok fazla rahatsız etmiş. Sadece bizdeki bilinci biraz uyandırma niyetin söz konusu galiba.
Yani hani haşa öyle bir büyük bir şey söylemeyeyim de, yani hani kibirle söylemeyeyim onu ama
Ama yani dediğin gibi evet aslında yani birçok izleyen arkadaşımız var. Evet ya yani bir kendisiyle bir yüzleştiği zaman bu kitaptan anladığım kadarıyla çok şey görecek, duyacak.
belki benim yüzleşme hesabımın bu şekilde yansıması da olabilir, öyle diyelim.
Sen ne zaman başladın bu <laughs> yüzleşmeye?
<laughs> Bayağıdır var, bayağıdır var.
Yani kendinle ilgili.
Londra'da yaşarken başlamıştım aslında. Döndükten sonra çok kendim, kendi kendimi rahatsız etmeye başladım. Yani ben kendimden rahatsız olmaya başladım. Sonra etrafa bakınca dar geliyor yani memleket o zaman da, ya bir dakika hani yaşanmaz ki böyle bir, bir kendime bakayım diyor insan.
Ha ha ha. E peki yani dış ya ecnebi memleketten memlekete bakarken mi daha bir farkındalık oldu?
Ya onu çok dıştan bakışı aslında öyle bir kibirli hakikaten söylemek istemiyorum ama oldu. Yani ne yalan söyleyeyim, hani o da başka bir tecrübe, insanı başka bir yere getiriyor. Oldu olmadı değil ama buraya geldikten sonra insanın mücadelesi çok daha büyük. Ya buradan hakikaten saygıyla önlerinde eğiliyorum bütün memleket insanlarının. Burada yaşamak kolay değil o anlamda. Düşünsene, her gün sırtında bir yükle yaşıyorsun. Bak evden çıkıyorum.
Tabii.
Sokakta dilenen Su, ben Cihangir'de oturuyorum. Sokakta dilenen Suriyeli çocuklar, tiner çeken çocuklar, başında bekleyen sokak hayvanları, dilenciler, onlar bunlar.
Ki Taksim'in ya sen herhalde yürüyerek falan gidiyorsun mesela işine.
Ya ben bu kadar yükle, bu vicdan hesaplaşmasıyla, düşünsene işe mi gideyim, orada yaralanan bir kediyi veterinere mi yetiştireyim, yayına mı yetişeyim? Sürekli bir hesaplaşma içinde değil miyiz? Mütemadiyen.
Ve ekranlarda da bol bol görülüyor zaten bu.
Yani çok ağır geliyor bana kendi adıma bu vicdan, artık vicdan insanı taşımıyor.
Hes. Hı hı.
Bir vicdanlarımıza dönsek.
E ne yapmak gerekiyor peki yani hani vicdana dönmek de işimize gelmiyor belki.
Ya kaldırıma park etme arkadaşım, park etme.
Ya da görmeyeceğiz, duymayacağız.
Sen o kaldırıma park ediyorsun diye oradan seni indirmek adına belediye oraya demir kazık çakıyor.
Hı hı.
O görme engelliler o kazıklara bastonlarını vuruyorlar. Kırılıyor iki ayda bir. Ama devlet yılda bir kere onlara o bastonu veriyor. Yapma bunu. Yani senin o şeyin, e, bu, bu hareketin zincirleme reaksiyonunda burada yürüyemeyen engelliler oluşuyor.
Hı hı.
Yapma bunu. En basitinden. Yere tükürme ya da işte çöp poşetini kullan.
Hı hı.
Tutup da işte market poşetleriyle yere çöp koyma. Türk kadını al işte bak ne kadar şey, evinden girdiğin anda terlik verir senin ayağına, ayakkabını çıkartır. Evinden çıktığın anda o akan poşeti oraya koyar.
Öyle bir şeyler var evet.
<laughs> Yani olmaz.
<laughs> Yapacak, yapacak bir şey yok diyoruz ama var yani bir hayli fazla insanın kendine özüne dön.
Olmaz. Yani.
Ya kültürle mi ilgili bir şey bu? Neyle ilgili bir şey?
Ya bilmiyorum, bence bu
Ya daha mı hani giderek bozuluyor ya da
bozuluyor. E, seksenlerden sonra o da var. Yani seksenler çok kırılma noktamızdı.
niye?
Biz e, darbeden sonra şimdi transformasyon denen bir hikaye var.
Özal mı diyeceğiz?
Özal'ın çok kullandı. Yani sen daha tarım ülkesi olamamışken hop serbest pazarın kucağına. Bir çok ani geçtik ve temelimiz çok e, sallantılı geçtik. Dolayısıyla Özal dönemindeki o tüket, tüket ve ne olursan ol, hani vitrinler de serbest sana insanlar da diyen bakış açısıyla biz birdenbire yolunu bulan, işini bilen, köşeyi dönen, bir koyup on alma hayalleri.
Benim memurum işimi bilir.
Bu arada bir koyup on alan yoktur arkadaşlar. Buradan onu da söyleyeyim. Yani yok hani öyle bir şey. <laughs> öyle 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 bir hayal yok yani.
<laughs> Peki tepkiler nasıl okuyanlar?
Çok yani çok sağ olsunlar. Çok çok güzel tepkiler geliyor yani.
Hı hı.
Hani çok mutlu ediyor. Ne zormuş. Buradan bir de bir <laughs> kimse ne olur kimse kimsenin yazdığı kitaba bir şey söylemesin. Kitap yazmak çok zor işmiş.
Ne kadar sürede oldu bu? Ne kadar sürede bitti?
<laughs> Toplamı yedi ay ama üç buçuk ayda yazdım.
Üç buçuk ayda yazdın.
Ama biriktirmişlerdi. Yani e, kafamda oturmuştu her şeyi.
Hı hı. Peki e, bir gaz...
Çizimler bu arada onu da söyleyeyim. Çizimler yine Bloomberg'den çok değerli ekran yüzümüz Hande Demirel'in çizimleri.
Aa öyle mi?
Kendisi sanatçıdır, yeteneklidir, seramik sanatçısıdır.
Ah görüyorum. Buyurunuz efendim. Bir e, le, pen, pen, leylek, sümsük kuşu buyurunuz.
Evet, e, sümsük kuşu çok tatlı, e, turkuaz renkli ayakları var.
Ben de tarif eder aslında sümük sümsük kuşu.
Bizleri, yani biz kendimizi orada sembolize ettik.
E, e, öyle mi?
Biz kendimizi öyle sembolize ettik.
Buyurunuz efendim. Gördüğünüz gibi.
Evet, kredi kartı. Mesela o tam da bugünlerde konuşuyor. İşte sekize böl kuş yemini.
Peki şeyi soracağım. Ee, ekonomiyle de çok fazla haşır neşirsin. Ne olacak memleketin hali? Yani ekonomi anlamında dolar aldı başına gidiyor. Üçü geçti. İner mi aşağıya da başka şeyler mi olur, ne olur?
Ya üç, üçte e, dengelenebilir.
Do- dolar mı alalım, euro mu alalım, altın mı alalım?
<laughs> Onu, ona söylemem, ona hiçbir şey söylemem ama herkes kendini bilsin. Ben sadece şunu söyleyeceğim buradan seyircilerimize. Ne olur bir aynanın karşısına geçin. Ben borsaya mı gireyim, dolar mı alayım, altın mı alayım derken bir kendi karakterinize bakın.
Hı.
Heyecanlı bir tipseniz böyle borsaya morsaya girmeyin trader gibi. Alın bir yere bir şey koyun, mevduata koyun. Birazını belki dövizde değerlendirirsiniz, birazıyla altın alın. Ama daha böyle alttan alttan yavaş yavaş gidin. Hani kendinizi bilin, öyle atlamayın ortaya. E, ama memleketin hali şu anda reel sektör anlamında çok ciddi bir kriz sinyali yok. Onu söyleyeyim ben başta.
Hı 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 hı. Ama hani dükkanlar kapanıyor, orada burada bir şeyler oluyor falan filan.
Para var, var. Para dönmüyor.
Borç yatağı.
sekiz ay gibi bir likiditenin dönme, nakdin, çekin dönmesi sekiz ay en iyi ihtimalle oluyor.
Para dönmüyor. Ha.
E, ama Merkez Bankası aldığı önlemler var. Yani onlarla bir şekilde hani belini doğrultmaya çalışıyor piyasanın. Bakacağız işte akan para. Amerika faiz arttırırsa para oraya gidiyor.
Ne zaman artıracak?
Aralık diyorlar bir, bir kere belki, bilmiyoruz.
Hayırlısı olsun diyelim. Belki seçimlerden seçimi bekliyorlar acaba.
Ya böyle her şey artık bizi geriyor. Bütün dünyanın derdi bizi gerdi.
<laughs> Gel. Aslı Şafak, çok teşekkür ederim. Vallahi vaktimizi aldık, doldurduk. Çok teşekkürler. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ediyorum.
Bloomberg Televizyonu'nda ne zamandır yayındasın?
Her gün on yedi.
Her gün on yedi.